Test altmış iki soru bir. Fx eşittir ln x artı ln iki olduğuna göre f ters a aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle fx fonksiyonunu tekrar yazalım. Fx eşittir dedik. Burada tabanları aynı olduğu için ve aralı toplama olduğu için bunun içlerini çarpma haline yazabiliriz. Yani ln iki x diye yazdık burayı. Şimdi de fonksiyon tersini yazalım. F ters ln iki x dedik. Eşittir ne geldi? X gelmiş oldu. Bizden f ters a'yı istiyordu. O zaman fonksiyonun içini bizim a'ya eşitlememiz gerekiyor. Bu sefer log e tabanında iki x diye yazdık. Onu a'ya eşitledik. E'yi karşıya gönderelim. iki x buradan e üzeri a gelmiş oldu. O zaman x'i yalnız bırakalım. X de e üzeri a bölü iki gelir. Burada da x gördüğümüz yerlere e üzeri a bölü iki yazarsak f ters a'yı bulmuş oluruz. Cevap B şıkkı. Soru iki. Fx eşittir log üç tabanında x üzeri dört, gx eşittir iki üzeri x artı yedi üzeri x eksi üç biçimde tanımlanmış f ve g fonksiyonları için fog beş değeri kaçtır? Öncelikle fog beşin biz f'in içinde g beş olduğunu biliyoruz. Önce g beşi bulalım. G beş dedik. X gördüğümüz yerlere beş yazıyoruz. iki üzeri beş artı yedi üzeri beş eksi üçten iki gelir. O da neye eşittir? otuz iki artı kırk dokuza eşittir. Yani seksen bire eşitmiş. O zaman şimdi de neyi buluyormuşuz biz? Geriye f seksen biri buluyormuşuz. O zaman x gördüğümüz yerlere bu sefer f fonksiyonunda seksen bir yazalım. Log üç tabanında x üzeri dörtmüş. Yani seksen bir üzeri dört oldu. seksen bir de neydi? seksen bir de üç üzeri dörttü. O zaman burayı log üç tabanında üç üzeri on altı diye yazabiliriz. on altı buradan başa gelir. Cevabımız da C şıkkı olur. Soru üç. Şekilde O X eksenini K noktasında kesen fx eşittir ln x fonksiyonunun grafiği A ve E köşeleri fonksiyon üzerinde bulunan A B C D ve C E F G dikdörtgenleri verilmiştir. O K eşittir K B eşittir B C eşittir C G olduğuna göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Öncelikle O X eksenini K noktasında kesiyorsa bunun Y'si sıfırdır. O zaman biz ln x'i önce sıfıra eşitleyelim. Buradan k noktasını buluruz. Ln x eşittir sıfır ise log e tabanında x de sıfırmış. E'yi karşıya yolladık. X buradan e üzeri sıfır geldi. O da bire eşittir. Yani bizim k noktamız bire sıfır noktasıymış. Bu aralıkların hepsi aynı mesafede olduğu için her seferinde birer birer artıyorlarmış. Onları da yazalım. K bire sıfır ise B de ikiye sıfır gelir. C de üçe sıfır gelmiş olur. A ve B X, O x ekseninde aynı noktada olduğu için biz fonksiyonda B'nin apsisini yazarsak A'yı bulabiliriz. O zaman yazalım. A dedik. A'nın apsisi ne oluyor? iki oluyor. Şimdi de fonksiyonda yerine yazalım. Ln iki geldi buradan. O da neye eşittir? Log e tabanında ikiye eşittir. Buraya yazdık. Log e tabanında iki diye. Şimdi neye bakıyorduk? E'ye bakıyoruz. E de C ile aynı apsis üzerindeymiş. O zaman apsisi x yerine koyduğumuzda yine y'yi bulmuş oluruz. O zaman üç dedik. Buradan da ne gelir? Ln üç gelir. O da log e tabanında üçe eşittir. Log e tabanında üç dedik. Şimdi bu bölgelerin alanlarını bulalım. Bunların kısa kenarları hepsi bir birimdi. Uzun kenarı ne oluyordu? A'nın O x eksenine olan uzaklığı oluyordu. O da log e tabanında iki idi. Yani ln iki idi. O zaman önce bir çarpı ln iki dedik. Burada da yine kısa kenar birdi. Uzun kenarda E noktasının O x eksenine olan uzaklığıydı. Yani ln üçtü. Artı bir çarpı ln üç dedik. Buradan da tabanları aynı olduğu için ve arada toplama olduğu için içlerini çarptık. Ln altı geldi. Cevap C şıkkı. Soru dört. Fx eşittir beş üzeri x artı bir bölü beş üzeri x eksi bir olduğuna göre f ters dört bölü üç değeri aşağıdakilerin hangisine eşittir? Öncelikle fonksiyonun tersini bir yazalım. F ters dedik. beş üzeri x pardon artı bir bölü beş üzeri x eksi birdi. O da neye eşitmiş? X'e eşitmiş. O zaman bizim içeriği dört bölü üçe eşitlememiz gerekiyor. Eşitleyelim buradan. beş üzeri x artı bir bölü beş üzeri x eksi bir eşittir dört bölü üç dedik. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz.
üç çarpı beş üzeri x artı üç eşittir dört çarpı beş üzeri x eksi dört oldu. dördü karşıya gönderelim. üç çarpı beş üzeri x'i de yine karşıya gönderelim. Buradan yedi eşittir beş üzeri x gelmiş oldu. O zaman biz her tarafı log beş tabanında yazarsak buradaki x'i başa alabiliriz. O zaman x'i başa aldık. X buradan ne gelmiş oldu? Log beş tabanında yedi geldi. Bütün şıkları ln'li verdiği için biz de bunları e tabanında parçalayalım. E tabanında parçaladığımızda da ln yedi bölü ln beş buluruz. Yani cevap D şıkkı. Soru beş. Fx eşittir bir artı log x eksi bir, gx eşittir iki x artı bir biçimde tanımlı f ve g fonksiyonları için fog beş değeri kaçtır? Öncelikle biz fog beşin f içinde g beş demek olduğunu biliyoruz. O zaman biz önce g beşi bulalım. X gördüğümüz yerlere beş yazdığımızda g beş buradan on bir gelir. Şimdi de f fonksiyonunda x gördüğümüz yerlere on bir yazalım. X eşittir on bir dedik. F on bir buradan ne gelmiş oldu? bir artı log on bir eksi birden on geldi. Burada zaten görünmeyen bir on tabanının olduğunu biliyoruz. O zaman log on tabanında onda neydi? birdi. bir artı birden de iki oldu. Cevap B şıkkı. Soru altı. Fx eşittir log x artı üç tabanında x artı on bir olmak üzere bu ifadelerden hangileri doğrudur? bir. X eşittir eksi, eksi iki için fx tanımsızdır. Fx'in tanımsız olması için logaritmanın tan-, tabanının bire eşit olması gerekiyor. O zaman tabanını bire eşitleyelim. X artı üç eşit değildir bir dedik. Artı üçü de karşıya attığımızda x eşit değildir eksi iki gelir. O zaman x gördüğümüz yere eksi iki koyduğumuzda logaritma tanımsız oluyor. Fx tanımsız oluyor. O zaman bu ifade doğru oldu. iki. F beş değeri bir tam sayıdır. Bakalım F beşe. F beş eşittir log sekiz tabanında on altı geldi burası. O da neye eşit oluyor? Log iki üzeri üç tabanında iki üzeri dört. dördü ve üçü başa aldık. dört bölü üç geldi buradan cevap. dört bölü üç bir tam sayı değildir. Bu ifade yanlış. F yedi büyüktür bir. Bulalım F yediyi.
F yedi eşittir log on tabanında on sekiz gelmiş oldu. Buradan f yedinin tam değerini bulamayız. Ama biz log on tabanında onun bire eşit olduğunu biliyoruz. on sekiz de ondan büyük olduğu için bu değer de bir virgül bilmem ne gelecektir. Yani f yedi büyüktür bir oldu mu? Oldu. Cevap E şıkkı.